Balıkta son durum havaların iyi gitmesinden sebep, çok sıcak veya mevsim normallerin üzerinde seyretmesinden dolayı denizde avcılık olmadı. Yani balık sürüleri bir arada değil. Zaten bu balık fiyatları da azlığından dolayı tezgahlarda ciddi oranda yüksek rakamlarda satılmakta. Şimdi önümüzdeki günlerde inşallah bir soğuk havalar bekliyoruz, yağışlar bekliyoruz. İnşallah bununla beraber balık avcılığının artacağını düşünüyoruz. Tabi burada da insanların aklına şu gelmesin, hamsi çoğalacak, işte diğer işte barbundu, mezgitti çok çok fazla olacak diye böyle bir şey olacağını düşünmüyoruz zaten. Hamsi için daha önce de fikirlerimizi söylemiştik, olmayacağına dair, bu seneki olmadı.
Buyurun, hoş geldiniz. Nasıl istersen, hiç fark etmez.